Merhaba arkadaşlar. Memo oyunlarının yepyeni bölümlerine hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Onurel.
Ben Metehan.
Diğer arkadaşımız Murat. Murat bugün yok. Bugün sizde cezalı bir oyun oynayacağız. Ne oynayacak diyorsanız soruyorsanız.
Evet arkadaşlar, cezalı oyunumuz kelime türetme. Mesela Ahmet diyoruz. T son harfiyle T harfiyle mesela öbür arkadaşımız başka bir kelime türetiyor. Mesela Talat.
Onur
O şekilde.
Taş.
arkadaşım ama böyle biz özel isim kullanmayacağız. Özel isim kullanana
Acı biber cezalı.
ceza olacak.
Evet arkadaşlar,
Hemen acı
Cezası da acı.
acı biber.
biber.
Acı biber.
Anneannemin taze ürettiği acı biber. Çok acıdır.
Evet. Biberi yiyorsunuz. Yiyemezsiniz mevsim mu?
Yok ya, acı biber olsun. Hey, yemeyene su yasak. Su yasak yemeyene.
Yiyip su ağzımız yanar diye su aldık arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar özel isim yok. Hayvan ismi ama inek, böcek falan öyle. Bir de şehir isimleri. Bir de cins adlar var. Arkadaşlar Yap Yap ve Oha diyorum kanalında onlar da cezalı oyunlar yapıyor. Ama onlar büyük yetişkin insanlar. Daha iyi bütçeleri var. Bizim sadece kanalımızla yaptığımız oyunlarımız var. Biz de onun için böyle bir oyun geliştirdik.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz. He, Emre arkadaşımızın demediği şey, özel isim dediğimiz şey A. Mesela Zeynep, Ahmet, o anlamlarda. Anladınız mı arkadaşlar?
Şehir adı var. Böyle İstanbul, Ankara, İzmit var.
Tamam arkadaşlar, şimdi başlatıyoruz. Hemen süremizi de başlatalım.
Aha, arkadaşım öyle değil. Sen başla.
1, 2, 3, kayıt.
2, 3, başlayalım arkadaşlar.
Zeytin.
Nane. Bekle. Bir mola verelim ben şu saniyeyi.
Evet arkadaşlar, bir mola verelim. Biz üstüne bir sohbet edelim arkadaşlar.
5 6 dakika boyunca oynayacağız. 6,5 dakika.
Evet arkadaşlar, molamız başladı arkadaşlar.
Oynayacağız.
Ahmet. Pardon arkadaşlar, pardon, şimdi acı biberi ben yiyorum.
Ve acı biber cezası. Bekle arkadaşım. Şöyle ortadan ikiye bölelim.
<laughs> Arkadaşlar.
No.
Evet arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi acı biber ortada bir şey böldük. Fazla şansımız yok.
Dur. <laughs> Arkadaşlar.
Nasıl? Tavsiye etmiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşımızın ağzı yandı.
Devam. Evet arkadaşlar, anneannem çok iyi beslemiş galiba bu acı biberleri. Şu anda kafam yerinden oynuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ben geçiyorum oyuna.
Şöyle.
Onur Alp arkadaşımız elendi arkadaşlar, sıra bende.
İnek.
Karınca. Karınca.
Ali.
Evet.
Arkadaşlar, acı bir yiyen kişimiz Emirhan Pehlivan.
Evet arkadaşlar, böyle acı biber. Küçük olduğuna bakmayın, çok acıdır. İlk önce yutacak acı biberi. <laughs> Arkadaşımız yanlış yaptı ama olsun, ona da şükür arkadaşlar. Hemen gene de yiyebilir diye.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşımız çok kötü kaçış yaptı. Acı bibere dayanıklı değil galiba. Ben de çok kötü oldum arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşımız gülmekten ölüyor. Olsun, ne diyelim, sağlık olsun değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi molayı deneyelim. <laughs> Geldi.
Geldi.
Arkadaşlar.
Geldi arkadaşlar. Suyun hepsini bitirecek galiba. Biraz
Ay, biberin yarısı var.
ay, biberin yarısını öbür kaybederse yiyecekler. Kameraman arkadaşımız Metehan da yiyecek galiba bu acı biberi. Şimdi oturabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, Metehan Pehlivan'da şimdi yapıyorum arkadaşlar.
Ben de.
Şöyle bir durun, ben bir ağzımı yıka. Arkadaşlar Onur abi ne abi kullanmıyordu Onur abi?
Efendim?
Neler kullanmıyordu?
Özel isim kullanmıyorlardı.
Ali, Mehmet, Ahmet kullanılmıyor.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, öksürdüm. Biraz hastayım da boğazlarım ağrıyor. Bu videoyu Ali Dilmen Mahallesi'nde çekiyoruz. Pehlivan Apartmanı No 3.
6 arkadaşlar.
No 4.
Arkadaşımız ev sahibi biz olduğumuz için arkadaşımız çok iyi bilmiyor. 4 dakika oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videomuz dediğimiz gibi 6 dakika sürecek.
10 dakika sürecek arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşım yanlış biliyor.
6 dakika, 6,5 dakika hem de.
Evet.
Arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra başka cezalı oyunlar, PC oyunları
Son bir dakika kaldı arkadaşlar.
Alın siz bir.
oynayacağız.
Siz alın bir.
Evet Emirhan arkadaşımız, buyurun kameraya.
Arkadaşlar.
Şimdiden içeyim mi ben ya? İçiyorum ya. Evet arkadaşlar, arkadaşımız biraz saf olduğu için birazdan aldı.
<laughs>
İlk kelimeyi ben söylüyorum. İsmet.
Taş.
Şile.
Emsa.
Evet arkadaşlar. İlk önce
Emsa. İsteği isim değil ki.
Ve kardeşim süre doldu. Ben kendim tutuyorum 10 saniye herkes için.
buyur Metehan arkadaşlar.
Ya.
Tamam arkadaşlar. İlk Metehan'a ilk önce bir deneme hakkı veriyoruz.
Şöyle atalım içine.
Hayır hayır hayır.
Atalım için abicim ya. Orada daha güzel gelir.
Ama içeceksin.
Tamam içeceğim abicim ya. Güzel olur öyle tadı daha güzel.
İçmeye.
Abi yapma da. Var abicim ya, ayıp ediyorsun.
Hayır arkadaşlar. Attım gitti, içeceksin.
Allah yemiş böyle olacak. Çok acıtıyorum.
İçmek zorundasın. İçmek zorundasın.
Allah İçersem ne oluyor?
İçmezsen meydana yiyorsun arkadaşlar.
Tamam meydan yiyorum.
Arkadaşlar meydan yemeği seçti. Buyurun. Kamerayı şuraya tutalım.
Şöyle yerim bak, şöyle yerim. Şöyle yerim. Biber içinde bir dursun arkadaşlar. İçinde biber bir dakika dursun. Sonra içine geçsin onu çıkartalım öyle yesin arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, arkadaşımız öyle seçti. Tamam, biberi çıkartıyoruz. Şimdi biberi yiyebilirsin.
Biberi yemeyeceğim, onu yiyeceğim.
Arkadaşlar öyle ama.
Valla meydan okuyun hadi meydan. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Bekle.
Şimdi meydan okumaya geçiyoruz. Ya Allah bismillah diyoruz.
Ve bu kadar yeter.
Tamam. Evet arkadaşlar, biberi alıyoruz.
Arkadaşlar böyle bir şey Evet arkadaşlar.
Camdan aşağıya atıyoruz.
Biberi aldık, şimdi ben suyu içeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, içebilir.
Ama doğru bir de acı sosu vallahi döveceğim herkese.
Emirhan.
Ve bugünlük bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet arkadaşlar, meydanı yiyince hemen sustu Metan. Like'larınızı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda istediğiniz bir oyunu yazın.
Abi yandım ya.
Biz araçlar gereçleri alacağız.
Abi ben bir